Merhaba öğretmenim. Bu videoda uygulamamızdan kulüp evraklarını nasıl alabileceğinizden bahsedeceğim. Uygulamamıza girdikten sonra evrak işlemleri kısmında en üstte şurada görmüş olduğunuz gibi kulüp evrakları diye bir yer var. Buraya tıkladığınızda karşınıza kulüp isimleri gelecek. Siz hangi kulübün danışman öğretmeniyseniz o kulübe tıklayarak o kulübün evraklarına ulaşabilirsiniz. Örneğin Çevre Koruma Kulübü'nde olduğunuzu farz ediyorum. Buna tıkladığımızda karşınıza bu şekilde evraklar gelecek. İç tüzük, toplantı tutanağı, yıllık plan, toplum hizmeti, öğrenci listesi gibi gibi ve aylık faaliyet raporları karşınıza gelecek. Burada sene başında burada bulunan iç tüzük, toplantı tutanağı, yıllık plan gibi şu evrakları alabilirsiniz. Bunları nasıl alacaksınız? İç tüzüğe tıkladık. Formu dolduracağız. Burada her evrağın formu farklıdır. Çünkü bu isimler o formun içine yani evrağın içerisine yerleştiriliyor. Bu yüzden bu bilgileri alıyoruz. Evrağın içerisine yerleştiriyoruz ve size hazırlanmış bir şekilde bu evrağı gönderiyoruz. Burada iç tüzükte bulunduğunuz il, danışman öğretmenler, işte sene başı tarihi gibi, kulüp temsilcisi, öğrenciler tabi bunların hepsi, başkan, kulüp sekreteri vesaire, bunları seçtikten sonra bu isimleri buraya giriyorsunuz ve uygulamamız size evrağı hazırlanmış olarak gönderiyor. Sonrasında toplantı tutanağında yine aynı şekilde danışman öğretmen, toplantı saati, bulunduğunuz il, bunları giriyorsunuz. Sonrasında yıllık plan için yine formu dolduruyorsunuz. Hepsini yaptıktan sonra talep et, talep et, talep et şeklinde butonlara basarak bu dosyaları ayrı ayrı mailinize gönderebilirsiniz. Burası oldukça basit. Uygulamanın diğer kısımlarıyla da aynı şekilde mantığı çalışıyor. Kulüp görselleri kısmında görselleri tıkladığınızda şu şekilde panoya asabileceğiniz güzel görseller bulunuyor. Bunları kullanabilirsiniz. Buradaki faaliyet raporları ilgili bir detay. Gördüğünüz gibi mesela buradaki faaliyet raporunun üzeri sönük. Neden? Çünkü bunun daha Ekim ayına girilmediği için bu faaliyet raporunu şu an alamazsınız. Kasım ayına geldiğinizde Kasım ayının 1'i olduğunda Kasım ayı faaliyet raporu açılacaktır. Aralık'ın 1'i olduğunda Aralık ayı faaliyet raporu açılacaktır. Bu şekilde yıl sonuna doğru gidiyor ve en sonunda da yıl sonu faaliyet raporunu buradan senenin sonunda alabilirsiniz. Bu şekilde evraklarınızı hazırlayabilirsiniz. Oldukça başarılı bir modül, kulüp evrakları modülü gerçekten çok güzel çalışıyor ve daha derli toplu olduğunu düşünüyoruz. Ben yine kendim kullanıyorum. Aşırı mutluyum. Bunu yaptığımız için de kendimizle açıkçası gurur duyuyorum. Çünkü kulüp evrakları gerçekten hazırlanması zor ve detaylı evraklar. Bu yüzden burayı kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Kulüp evrakları modülümüz kısaca bu şekilde.